Kıbrıs Gazileriyle anlamlı buluşma, elli bir yıllık hatıralar aynı masada canlandı. Kıbrıs Barış Harekatı'nın elli birinci yılı dolayısıyla Marmaris'te duygusal bir buluşma gerçekleşti. İçmeler'deki Mola Apart'ta düzenlenen yemekte, gaziler anılarını paylaştı, duygulu anlar yaşandı. Etkinliğe Aksaz Deniz Üs Komutanı Tuğamiral Nesli Meksi, Marmaris Cumhuriyet Savcısı Fatma Gül Yörük ve protokol üyeleri de katıldı. Ev sahibi Gazi Bayram Tokmak, aynı sofrada olmak bizim için büyük onur, dedi. Gaziler organizasyondan memnun ayrıldı. Birlik ve beraberliğimizin göstergesi bu buluşmalar, tarihe not düşüyor. Haber Kamera Temel Irmak.
Bugün erteledik. Kutlama derken ben sitem ediyorum. Çünkü bu da bir bayramdır.
Evet.
Bunu da kutlamamız gerekiyor. Ama maalesef biz böyle kendi kendimize bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Bugün burada arkadaşımız bizi topladı. Bizi hem yemek hem sohbet edelim diye. Sağ olsunlar protokol değerli üyeleri de bize iştirak ettiler. Hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyoruz.
Biz ilk ikinci çıkartmada e, taarruzla e, Magosa'ya indik. Magosa'dan Larnaka'ya geçtik. Larnaka'da e, görevimizi yaptık. Görev terhisimizi yine Larnaka'nın tepesinde aynı mevziden çıktık. Buralara geldik. Ve e, yirmi Temmuz'da her sene bir şeyler yapayım diye şey yaparken bu seneymiş günlerimiz. Ama maalesef yani aradığımı tam bulamadım yani. Aslında tam aradığım bugün gelseydi daha mutlu olacaktım. Ama gelenlere de Allah razı olsun. Bütün basınımıza, efendiciğim, komutanlarımıza, savcılarımıza, gazi arkadaşlarıma, basın, basınlarıma, kurmaylarıma teşekkür ediyorum. Hep
Adanın birlik bütünlüğü sağlanmak için gidildi. Hala şimdi bu işin yanlış olduğunu savunanlar var. Ben onları kınıyorum yani. Kınıyorum yani. Mesela Türk devletleri var bizim şeyde Azerbaycan. İki devlet aynı, aynı kültür derler. Ama o bile gitti güneyi tanıdı.
Evet.
Kuzeyi tanıyan yok. Da arkasında mutlaka Türkiye'nin durması gerekiyor.
Teşekkür ederiz efendim.
Zaten duruyor. Sayın Cumhurbaşkanımız da Kıbrıs'taydı. Orada e, şeylere katıldı, kutlamalara katıldı. Açılışlar da yapıldı. Kıbrıs'tan da güzel bir mesaj verdi Sayın Erdoğan da.
Vallahi bilmiyorum yani. Bilmiyorum yani şimdi Öner Yalçın.
Albaydınız değil mi? Albay Ömer Yalçın mı?
Yok, o zaman ben üsteğmendim Kıbrıs'ta.
O zaman üsteğmendiniz. Kaç yaşındaydınız?
yirmi dokuz otuz yaşlarında. otuz yaşlarında.
Bravo.
Yani kırk.